Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü dersimizde fiilde çatı konusuyla alakalı kazanım kavrama testlerini çözeceğiz. Bu konu aslında zorlayıcı gibi görünse de soru üzerinde şimdi çözerken aslında çok da zor olmadığını anlayacaksınız. Bol bol soru çözerek, konu tekrarı yaparak bu konuyu oturtabilirsiniz. L G S'de belki çıkmayacak ama yine de hazırlıklı olmakta fayda var. Çünkü karşımıza çıkacak olan hemen hemen birçok kaynakta bu tarz sorular var. Evet, ilk soruyla başlayalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi etken çatılı bir fiil değildir? Etken çatılı bir fiil değildir diyor. Öncelikle etken neydi? Edilgen neydi? Onu hemen soruyu çözmeden önce kısaca bir hatırlayalım. Etken fiil öznesi belli olan. Yani kim tarafından yapıldıysa o kişi cümlenin içerisinde yer alıyor demektir. Edilgen fiilde ise şu içindeki L ekinden hatırlayacaktık. Fiilin içinde L ve N eki var. Öznesi belli değil ve işin kim tarafından yapıldığını bilmiyoruz. Sözde özne var edilgende. Evet, etken çatılı bir fiil değil derken edilgen çatılı fiili bulmamızı istiyor. Tanpınar eserlerinde insanı her yönüyle anlatmıştır. Hemen yükleme odaklanalım. Anlatmıştır. Anlatan kim? Tanpınar. Öznesi belli bakın. Bu işi yapan Tanpınar ve fiilin köküne bakın, anlatmak. Gövdesine baktığımız zaman L ve N ekini almadığını görüyoruz. İşi yapan belli. Dolayısıyla işi yapan belli olduğu için bu fiilimiz etken diyoruz. B. İnsanlar günümüzden yaklaşık on bin yıl önce tarım yapmaya başladı. Başladı yüklemimiz. Kim başladı? İnsanlar başladı. Gerçek özne, işi yapan belli ve başlamak fiili içerisinde L ve N ekini görmüyoruz. Devam edelim. Aracın, bu arada hemen şöyle de yazalım, etken diyelim buna da. Aracın tekeri patlayınca saatlerce yardım bekledik. Yardım bekledik. Bekledik cümlemizin yüklemi. Kim bekledi? Biz. Cümle içerisinde öznemiz yer almasa da sözcük olarak gizli özne de gerçek bir özne kabul edildiği için bu da ne olacak? Etken çatılı bir fiil olacak. Hemen yerleştiriyoruz. Ve son örnekteyiz. Belediye başkanlığı seçimleri geçen hafta yapıldı. Yapıldı cümlemizin yüklemi. Ne yapıldı? Belediye başkanlığı seçimleri yapıldı. Bu cümlemizin öznesi gibi görünüyor. Çünkü ne ve kim sorularına yanıt veren özneye götürürdü bizi. Fakat yapılmak, yapmak fiili bakın yapılmak fiiline dönüşmüş. Şuradaki L ekini görüyoruz. Belediye başkanlığı seçimleri kendi kendine mi yapılıyor yoksa birileri tarafından mı yapılıyor bu? Tabii ki bu işi başka birileri yapıyor ama şu an cümlede o yapan kişi yok, yer almamış. Fakat ne sorusuna yanıt verdiği için, yani Belediye başkanlığı seçimleri aslında bir nesneydi arkadaşlar. Cümle şöyle gelseydi, görevliler tarafından belediye başkanlığı seçimleri yapıldı. Bakın birileri tarafından yapılmış olması lazım. Evet, belediye başkanlığı seçimleri birileri tarafından yapılıyor. Birileri tarafından yapılma anlamı varsa ne oluyor? Sözde özne alıyor ve fiilimizin içerisinde bir L ekini görüyoruz. O zaman bu fiil artık edilgen yapılı olmuş oluyor. Edilgen yapılı fiil sözde özne alır muhakkak arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı oluyor. İşaretleyelim. Ve diğer soruya bakalım. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisinde işi yapan bellidir? İşi yapan bellidir diyorsa yani etken çatılı bir fiil aramamız gerekiyor. Biz yine de şu paragrafı hızlıca okuyalım. Etken çatılı eylemlerin yüklem olduğu cümlelerde eylemi gerçekleştiren yani işi yapan bellidir. Edilgen çatılı eylemlerin yüklem olduğu cümlelerde ise işi yapan belli değildir. Örneğin Burak okula gitti cümlesinde gitme işini yapan Burak'tır. Bu yüzden gitti eylemi etken çatılıdır. Ancak okula gidildi cümlesinde işi yapan belli değildir. Bu yüzden gidildi eylemi edilgen çatılıdır. Evet, bize böyle bir açıklama verdi. Şimdi bu açıklamaya göre sorulara bakalım. İşi yapan belli olan yani etken yapılı fiili arayacağız. Orkestrayı yönetmek isteyen sırtını kalabalığa dönmelidir. Hemen yüklemi işaretleyelim. Dönmelidir cümlemizin yüklemi. Kim dönmelidir? Orkestrayı yönetmek isteyen dönmelidir. Cevabı özne burayı verdi. Hemen yazıyorum özne. Dönmelidir diyor bakın. Dönmek fiilimizin kökü. Melimalı gereklilik kipi ve dır dir geniş zaman ek fiil eki. Burada bir L N çatı ekini göremedik. Aynı zamanda dönmelidir diye kastettiği kişi orkestrayı yönetmek isteyen dönmelidir. Yani direkt olarak işi yapan bellidir burada. Dolayısıyla bu etken çatılı bir fiildir. İşi yapan belli olduğu için. Direkt cevap çıktı. İşaretleyelim. Hemen ama diğer şıklara da bakarak emin olalım. Gelecek şimdiyle aynı malzemeden oluşturulacaktır. Oluşturulacaktır bakın. Oluşacaktır demiyor. Oluşturulacaktır. Bir L ekini fark ettik mi şurada? Oluşturulacaktır. Ne oluşturulacaktır? Gelecek oluşturulacaktır. Fakat bu sözde özne oluyor. Neden? Çünkü gelecek kendi kendine oluşturulmuyor. Birileri tarafından gelecek oluşturulacaktır anlamı olduğu için bu fiilimiz bakın edilgen yapılı. Devam ediyorum. Pek çok kimse kaçmaktan korktuğu için cesur zannedilmiştir. Zannedilmiştir cümlemizin yüklemi. Zannedilen kim? Pek çok kimse.
Fakat pek çok kimse sözde özne. Neden? Çünkü birileri tarafından cesur zannediliyor. Birileri tarafından zannedilme eylemi gerçekleştiriliyor. O yüzden şurada L ekini görüyorsak hemen anlayacağız zaten fiilimizin edilgen yapılı olduğunu. Hemen yazıyoruz. Silgi kullanmadan resim çizme sanatına hayat denir. Hayat denir. Cümlemizin yüklemi burada. Ne denir? Hayat denir. Bu özne gibi görünüyor. Neye denir? Silgi kullanmadan resim çizme sanatına, şu kısım e, dolaylı tümleç. Fakat şuraya bir de odaklanın bakın. Demek fiilimiz ama bakın ne ekini aldı. Denir oldu. Birileri tarafından hayat deniyor. Hayat kendi kendine denmiyor. Birileri tarafından hayat denir anlamı olduğu için yine burada da edilgen yapılı bir fiil var. Burada bakın çok dikkatli olun. Çok güzel bir örnek bence. Dolayısıyla A, A şıkkında etken yapılı, diğer şıklarda edilgen yapılı bir cevap görüyoruz. Edilgen yapılı fiil görüyoruz diğer şıklarda. Ve diğer sorudayız. Yüksek yaylaları ve binbir çiçekle bezeli gür otlakları bulunan Kars'ta birbirinden lezzetli peynirler üretilir. Üretilir cümlemizin yüklemi. Üretilmek, bakın kendini hemen ele veriyor. L ekini gördük. L N çatı eklerinden birini görüyorsak hemen zaten bu fiilimizin edilgen yapılı olduğunu anlayacağız. Zaten anlama odaklandığımız zaman da üretilir, peynirler üretilir. Ögelerini ayıralım. Yüksek yaylaları ve binbir çiçekle bezeli gür otlakları bulunan Kars'ta birbirinden lezzetli peynirler üretilir. Birbirinden lezzetli peynirler özne. Ne üretilir? Birbirinden lezzetli peynirler. Fakat sözde özne. Çünkü üretilme eylemini kendisi yapmıyor. Birileri tarafından üretilme eylemi gerçekleştiriliyor. Dolayısıyla birinin yapma anlamı olduğu için sözde özne ve edilgen yapılı. Dolayısıyla bu şekilde bir şık arayacağız. A. Bu mekanda yıllar önce hastalara su sesi terapisi uygulanmış. Uygulanmış cümlemizin yüklemi. Uygulanan ne? Su sesi terapisi uygulanıyor. Bakın bu özne gibi yanıt verdi. Su sesi terapisi birileri tarafından mı uygulanmış? Bakın şuradaki edilgen çatı ekini neyi gördük? Evet, birileri tarafından uygulanıyor. Yoksa bunu kendisi uygulamıyor ki. Sözde özne işi başkası tarafından yapıldığı için burada edilgen yapılı şıkkı bulduk hemen. Diğer şıklara bakalım. Altın varaklı oymalar, bol ışık alan camlar görenleri büyülüyor. Büyülüyor cümlemizin yüklemi. Büyüleyen ne? Altın varaklı oymalar, bol ışık alan camlar. Bunlar büyülüyor. Bunlar özne. Büyülemek fiilimizin kökü.
Büyü L. Bakın şurada la, l eki yapım eki ile sakın L ekini karıştırmayın. Burada bir edilgenlik eki yoktur. Birileri tarafından büyülüyor anlamı yok. Altın varaklı oymalar kendisi büyülüyor. Birileri tarafından yapılma anlamı yok. Şuradaki L ekine hemen bu bir edilgenlik ekidir diye sakın atlamayın. Bu bir yapım ekidir arkadaşlar. Büyülemek. Buradaki la, le, l, li eki aslında yor geniş zaman kipiyle daralma meydana getirmiş. Lü'ye dönüşmüş. Aslında burada etken bir fiilimiz var. Fiilimizin yapım eki bu. Aman dikkat edelim. Bu yapım eklerinden edilgenlik anlamı katan yapım eki değil. İletişim becerileri gelişen çocukların özgüvenleri artar. Artar cümlemizin yüklemi. Artan nedir? İletişim becerileri gelişen çocukların özgüvenleri artar. Bu kısmın tamamı özne oluyor. Zaten fiilimiz içerisinde hiçbir şekilde edilgenlik eki olmadığı için direkt etken diyoruz. Bu programlar özellikle gençlere şahane fırsatlar sunuyor. Sunuyor cümlemizin yüklemi. Şahane fırsatlar sunan kim? Bu programlar sunuyor. Bu kısım özne. Kime sunuyor? Gençlere, özellikle gençlere. Ne sunuyor? Şahane fırsatlar. Burası nesne. Burası dolaylı tümleç. Programlar sunuyor. Birileri tarafından sunulma anlamı yok bakın arkadaşlar. Sunmak fiilimiz. Sunmak fiiline L N ekini görmüyoruz hiçbir şekilde fiilin kökü olduğu için. Dolayısıyla burada da fiilimiz etken yapılı, aman dikkat edelim. Birileri tarafından yapılma anlamı olmadığı için burada yine etken fiil var diyeceğiz. Dolayısıyla edilgenlik anlamı olan cevap A olmuş oluyor. Ve diğer sorudayız. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisinde çatı özelliği aranmaz? Hemen açıklamayı okuyalım. Cümlede yüklem olan fiilin özne ve nesne ile olan ilişkisine çatı denir. Çatı sadece yüklemi fiil olan cümlelerde aranan bir özelliktir. Yüklemi isim olan cümlelerde çatı aranmaz. Hemen yüklemlere odaklanarak çözelim. Zavallı çocuk montunu ve atkısını askıdan yavaşça aldı. Aldı. Almak bir fiildir. Dolayısıyla burada çatı özelliği aranır. Tereyağı yöre insanının yemeklerde en çok kullandığı yağdı. Yağdı. Yağmur yağdı deseydi fiil derdik ama buradaki yağ isimdir, tereyağı manasında. Dolayısıyla isimlerde çatı özelliği asla aramıyoruz. Cevabı bulduk. B şıkkı. Diğer sorulara da bakalım. Yazar en nitelikli romanlarını kırk yaşından sonra yazdı. Yazmak bir fiildir. Dolayısıyla burada çatı özelliğini ararız. Şüphelinin kaçmasından korktuğu için peşinden adam saldı. Salmak fiilimiz ve çatı özelliği muhakkak aranır fiil olduğu için. Cevabımız B şıkkı. Ve diğer soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisi özne yüklem ilişkisi bakımından diğerlerinden farklıdır? Özne yüklem ilişkisi diyorsa etken mi edilgen mi? Buna bakacaksın. Komşularımız otobüs seferlerinin Azlığından dert yanıyor. Komşularımız otobüs seferlerinin azlığından dert yanıyor. Dert yanmak cümlemizin yüklemi. Dert yanıyor. Kim dert yanıyor? Komşularımız dert yanıyor. Öznemiz belli ve gerçek özne. Dert yanan kim? Komşularımız. Birileri tarafından anlamı yok. Dolayısıyla burada özne yüklem ilişkisi bakımından etken bir fiil var. Annem sabah erkenden kalkıp önlüğümü ütülemiş. Ütülemiş, yüklemimiz. Ütüleyen kim? Annem. Öznemiz belli, gerçek özne. Dolayısıyla ütüleme eylemi birileri tarafından değil, annem tarafından yapıldığı için buradaki fiilimiz ne anlamda bakın? Etken fiil anlamında. Kar yağınca kazaları önlemek için yollara tuz döküldü. Döküldü fiil, yani yüklem. Dökülen nedir? Tuz. Tuz döküldü. Ne döküldü? Tuz döküldü. Burada özne var ama sözde özne. Çünkü tuz kendi kendine dökülmüyor. Tuzu döken birileri var. Birileri tarafından döküldü anlamı uygun olacağı için burada L ekinde gördüğümüzden dolayı edilgen yapılı bir fiil var diyoruz. Dolayısıyla diğerlerinden farklı dediği için cevabımız C şıkkı. Ama biz buna da bakalım. Selin sahneye çıkmadan önce rolünü hızlıca ezberledi. Ezberledi cümlemizin yüklemi. Kim ezberledi? Selin ezberledi. Ezberleyen Selin. Direkt işi kendisi yapıyor. Birileri tarafından yapılma anlamı yok. Dolayısıyla bu fiilimiz de nasıl yapılır? Etken çatılı. Diğer soruya bakalım. Bir açıklama vermiş. Hemen açıklamayı hızlı bir şekilde okuyalım. Geçişli ve geçişsiz fiiller yüklemin nesneyle olan ilişkisine göre belirlenir. Nesnesi olan veya nesne alabilen fiiller geçişlidir. Nesnesi olmayan veya nesne alamayan fiiller geçişsizdir. Fiile belirtili veya belirtisiz nesneyi bulundurmaya yönelik soruları, yani ne, neyi, kimi sorularını sorduğumuzda cevap alabiliyorsak o fiil geçişlidir. Cevap alamıyorsak o fiil geçişsizdir. Evet, bu açıklamaya göre diyor cümlelerin hangisinde yüklem geçişsiz bir fiildir? Yani fiilin başına onu kelimesini getirdiğimizde anlamsız olacak. Neyi kimi sorularına yanıt vermeyecek arkadaşlar. Eline diken batmadan gül toplayamazsın. Toplayamazsın cümlemizin yüklemi. Kim toplayamaz? Sen toplayamazsın. Burada gizli öznemiz var. Sen neyi toplayamazsın? Gül toplayamazsın. Ne toplayamazsın da belirtisiz nesnedir arkadaşlar. Buraya hemen nesne alabildiğini gösterdiği için belirtisiz nesne de bunun içine giriyor. Ama yine de emin olmak için fiilin başına onu kelimesini getirin. Onu toplayamazsın anlamda oluyor. Dolayısıyla neyi toplayamazsın sorusuna da yanıt verebiliyorsa bu geçişli olan bir fiildir. Hemen yazalım. Geçişli bir fiil var A şıkkında. Diğerine bakalım. Hitabet insana tartışma yeteneği kazandırır. Kazandırır yüklem. Kazandıran ne? Hitabet. Hitabet cümlemizin öznesi. Hitabet ne kazandırır? Tartışma yeteneği kazandırır. Burada da bakın belirtisiz nesne var.
Kime kazandırır? İnsana dolaylı tümleç. Yine belirtisiz nesne aldığını görüyoruz. Onu kazandırır dediğimiz zaman yine kulağa anlamlı geldiğini görüyoruz. Bu da geçişli bir fiil. C'ye bakalım. Uzun yolculuklar tek bir adımla başlar. Başlar cümlemizin yüklemi. Başlayan nedir? Uzun yolculuklar. Bu öznemiz. Neyle başlar? Tek bir adımla başlar. Burada zarf tümleci var. Peki bir nesne göremedik cümle içerisinde. Nesne göremediğimiz zaman yine onu kelimesini başına getirelim. Onu başlar. Bakın anlamsız, kulağa anlamlı gelmiyor. Bakın anlamsız, kulağa anlamlı gelmiyor. Dolayısıyla burada bizim fiilimiz geçişsiz bir fiil. Ve diğerine bakalım. Güç ve güveni dışarıda aramayın. Aramayın cümlemizin yüklemi. Kim aramasın? Siz aramayın. Burada gizli özne var. Siz ne aramayın? Güç ve güveni. Siz neyi aramayın? Güç ve güveni belirtili nesne, cümle içerisinde belirtili nesnesi var zaten. Aynı zamanda onu kelimesini getirelim. Onu aramayın. Kulağa anlamlı geliyor. O zaman onuyu alabiliyorsa bu fiil de nedir? Geçişli bir fiildir. Geçişsiz olan fiilimiz C şıkkındaymış. Hemen işaretleyelim. Ve diğer soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisi nesne yüklem ilişkisi yönünden farklıdır? Nesne yüklem diyorsa geçişli mi geçişsiz mi? Buna bakacağız. İçeri girer girmez etrafına alaycı gözlerle baktı. Baktı cümlemizin yüklemi. Bakan kim? O. Gizli öznemiz var. O neyi baktı? Kimi baktı? Bakın cümlemize neyi kimi sorusuna soralım. Fiilimize neyi baktı? Hayır. Nasıl baktı? Alaycı gözlerle. Ne zaman baktı? İçeri girer girmez. Bakın bunlara yanıt veriyor ama neyi kimi sorusuna yanıt vermiyor. Başına onu getirelim. Onu baktı. Anlamsız oluyor. Kulağa anlamsız geliyor. O zaman bu fiilimiz nasıldır? Geçişsiz bir fiildir. Ve her hafta sonu annesinin evine mutlaka uğrardı. Uğrardı cümlemizin yüklemi. Uğrayan kim? O. O neyi uğrardı? Kimi uğrardı? Anlamlı mı? Hayır, yanıt da vermiyor. Bakın ne zaman uğrar? Her hafta sonu. Neye uğrar? Annesinin evine. Nasıl uğrar? Mutlaka. Bu soruların yanıt veriyor ama neyi kimiye yanıt vermiyor. Onu getirelim. Onu uğrardı. Yine anlamsız. O zaman bu da geçişsiz bir fiildir. En zor zamanlarda bile hayatla dalga geçercesine gülerdi. Gülerdi cümlemizin yüklemi. Kim gülerdi? O gülerdi, gizli özne. Nasıl gülerdi? Hayatla dalga geçercesine gülerdi. Peki ne zaman gülerdi? En zor zamanlarda bile gülerdi. Peki bu sorulara yanıt veren bu fiil neyi gülerdi? Kimi gülerdi? Buna yanıt veriyor mu? Vermiyor. Onu kelimesini başına getirelim. Onu gülerdi. Bakın anlamlı değil yine. O zaman onuyu alamıyorsa bu fiil de nedir? Geçişsiz bir fiildir.
Ve D şıkkındayız. Müfettişler iş yerimizle ilgili bütün evrakları inceledi. İnceledi yüklem. Kim inceledi? Müfettişler, öznemiz. Müfettişler neyi inceledi? İş yerimizle ilgili bütün evrakları. Bakın bu kısmı ne yaptı? Nesne olarak alabiliriz artık. Neyi sorusuna yanıt verdiği için zaten başına onu kelimesini getirelim. Onu inceledi. Kulağa anlamlı geliyor. O zaman nesne alabilen bir fiil olduğu için burada ne var? Geçişli, geçişli bir fiilimiz var. O yüzden cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Ve son sorudayız. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangilerinde yüklem geçişsiz fiil değildir diyor. Geçişsiz fiil değildir. Yani geçişliyi arayacağız. Kardelenlerin baş aşağı duran ve çana benzeyen çiçekleri güzel kokularıyla arıları kendine çeker. Kendine çeker cümlemizin yüklemi. Hop. Kendine çeker cümlemizin yüklemi. Kim kendine çeker? Kardelenlerin baş aşağı duran ve çana benzeyen çiçekleri kendine çekiyormuş. Bu kısım özne. Peki kimi kendine çeker? Arıları. Belirtili nesnemiz var. Burada çekmek fiilimiz onu kendine çeker. Onu kelimesini de başına aldığında anlamlı olduğu için bu fiil geçişli bir fiildir. Geçişli. Bize zaten geçişsiz fiil değil diyor. Demek ki bir muhakkak olacak. Geçişli fiil bulduğumuz için. Devam edelim. Çiçek tozları bal özü almak için çiçeklere konan arıların sırtlarına, bacaklarına yapışır. Yapışır cümlemizin yüklemi. Neyi yapışır? Kimi yapışır? Onu yapışır. Anlamlı değil bakın. Bütün hepsine bakmamıza gerek yok. Onu kelimesini başa aldığında yine anlamsız olduğunu görebiliyoruz. O zaman burada alamadığı için hemen yazalım. Geçişsiz bir fiil var burada. Arılar bu tozları çiçekten çiçeğe taşıyarak onların tozlaşmasına yardım eder. Yardım eder cümlemizin yüklemi. Kim yardım eder? Arılar yardım eder. Özne. Neyi yardım eder? Kimi yardım eder? Bakın olmuyor. Onu yardım eder. Olmuyor. Onu yardım eder. Olmuyor. Dolayısıyla bu da geçişsiz bir fiil olmuş oluyor. Onu alamadığı için. Ve devam ediyorum. Kardelenlerin bir diğer yardımcısı olan karıncalar da kardelen tohumlarını yuvalarına taşır. Taşır yüklem. Kim taşır? Kardelenlerin bir diğer yardımcısı olan karıncalar da. Bu kısım özne. Neyi taşır? Kardelen tohumlarını. Belirtili nesne var bakın cümle içerisinde. Ve başına onu kelimesini getirelim. Onu taşır. Anlamlı oluyor. Dolayısıyla taşımak fiili geçişli bir fiilmiş. Bize geçişli olan fiilleri bulmamızı, yani geçişsiz fiil değil dediği için geçişli olanları soruyordu. Cevabımız bir ve dört olacakmış. B şıkkı. Evet, böylece fiil çatısıyla ilgili soru çözümü yapmış olduk. Umarım faydasını görürsünüz. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.